Hanımlar beyler herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ. 19 Eylül 2013 günlerden Perşembe arkadaşlar. Günün son canlı yayında sizlerle birlikteyiz. 17.25'i gösteriyor şu anda saatlerimiz. Ve arkadaşlar canlı yayına başlarken öncelikle yine temel paritelerle başlayacağız ve kısa bir özet geçeceğiz sadece. Çok da fazla uzatmayacağım. Soru cevap bölümü de yapmayacağız. Dediğim gibi bu hafta böyle bir şey yapmayalım dedik. Ben kısaca şöyle pariteler hakkında bir özet geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar gereksiz şeyleri kapatalım. Ses konusunda bir sıkıntı çekilmesin diye onu da hemen yapalım. Sanırım Cenk burada bir sıkıntı çekiyormuş. Bunu da çıkış yapalım. En azından bir tane daha ekstra program kapanmış olsun. Ses kesik diyorsunuz, anladım da bu herkes de böyle mi acaba arkadaşlar? Ses kesik mi geliyor birçok arkadaşımızda? Yok. Ben de iyi anlaşılır. Değil. İyi. Peki. <laughs> Demek ki arkadaşlar internette bir sıkıntı var. Ondan kaynaklı bir şey olabilir. Pariteler gibi, evet, aynen öyle arkadaşlar. <laughs> Piyasadaki bu halak bulak havaya bizim demek ki internet bağlantılardan eşlik etmeye çalışıyor. Arkadaşlar kısaca ben özetleyeyim. Detayları zaten canlı yayın kaydında dinleyebilirsiniz eğer ki kesik kesik geliyorsa ses. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Euro dolar paritesi için arkadaşlar 35-43 civarlarının üzerindeyiz. Bu yukarı hareketi trend bazında biraz daha yukarı doğru götürmeye istekli bir görünüm var şu an itibariyle. Ama arkadaşlar şu da var ki hani çok da fazla yukarı hareket konusunda ısrarcı olunması da şu saatten sonra mantıklı değil baktığımız zaman. Yani genellikle küçük hareketler yakalanmaya çalışılıyor piyasada. Yatırımcılar da genelde herhalde kısa vadeli işlemler yapıyor ve küçük küçük yukarı hareketler yine kar fırsatı, karı hemen kasaya atmak için güzel bir fırsat tanıyor. Ancak arkadaşlar artık şu tepeleri geçersek 35.91'e doğru, yani şurada görmüş olduğunuz 35.67'lerin de üzerine çıkarsak arkadaşlar 91'e doğru hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz olabilir. O yüzden arkadaşlar bu seviyelere dikkat edelim. Aksi takdirde düzeltme hareketleri gelebilir. Bakın az önce haberle beraber 15.30'daki haberlerle beraber aşağı doğru bir hareket yaşanmaya başladı. Ama bu da çok sınırlı kaldı. O yüzden paritenin şurada görmüş olduğunuz 35 piplik bir bantta Yani aşağıda 35-25 civarları, yukarıda ise 35-65 civarları arasında sıkıştığını görüyoruz. Bu sıkışma bir kere bir kırılsın bakalım. Hareket yukarı ya da aşağı yönde kendini bir göstersin bakalım. Bence tabii ki bu. Yani şu bölgeyi bir yukarı ya da aşağı yönde bir geçmesi gerekiyor ki arkadaşlar o tarafa doğru hareketin devamını biraz daha rahat ve gönül rahatlığıyla derler yani. Bu şekilde bir bekleyelim bence. O yüzden bu mavi bölgeye dikkat. Hatta biraz daha indirebiliriz 65 civarlarına denk gelecek şekilde, tamam. Şu mavi bölgeye dikkat, ne tarafa doğru tepki vereceğimize dikkatle takip edelim arkadaşlar. Buna göre hareketin devamını bekler ya da bir düzeltme hareketinin başladığını algılayabiliriz. Zaten fark ettiyseniz saatlik grafiklerde de MACD hareketli ortalama stratejimiz yavaş yavaş geri çekilme sinyalleri vermeye hazırlanıyor. Daha vermedi yalnız, onu unutmayın. Hala yukarı hareket konusunda sinyal devam ediyor. Ama herhalde kısa bir süre sonra, yani herhalde nasıl diyelim, 35-28'lerin altına doğru bir hareket bize sinyali verecektir diye tahmin ediyorum ben. Tamamdır. Bunlara dikkat edin özellikle, ama bu sinyal de tabii ki küçük kısa vadeli bir sinyal olacaktır. 20-25 piplik kar almaları için ancak kullanılacaktır piyasadaki oyuncular tarafından. Hala net olarak trend kırılımı yok. Yarın eğer ki arkadaşlar hani şöyle 34.90'lara doğru bir geri çekilme olursa belki bu civarlarda yine kuvvetli bir destek seviyesiyle karşılaşabiliriz. Onu gece analizinde ya da yarın sabahki analizde sizlerle paylaşırım. Bu arada yarın muhtemelen canlı yayın olmayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O yüzden gece analizlerini iyi referans alın. Olabildiğince de yine düzgün ve dikkatli şekilde yazmaya çalışacağım. Onu da söyleyeyim. Belki bir kere bir tane canlı yayın yapabiliriz ama bu konuda anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Sterlin dolara geldik arkadaşlar. Gece saatleri ne demiştik? Bir düzeltme hareketi bekliyoruz demiştik. 61-68'in altında kaldığı sürece, hatta 61-70 demiştik biz bunu. Birazcık yukarı yuvarlamıştık. Ve arkadaşlar buradan bir geri çekilme bekliyorduk. Evet, 60-65 civarları ile 60-43 civarları arasında bir desteğimiz vardı. Bakın burada sabahki şablonlarda da bunu paylaşmıştık. Arkadaşlar buradan yukarı doğru bir hareket potansiyeli olabilir dedik ki ilk hedefimiz olan bu bölgeye kadar geldi ve burada şu anda takıldı arkadaşlar. Resmen burada bir takılma var şu anda. Bu takılma eğer ki kendini yukarı yönde atabilirse tekrar, yani 60-46'nın 1.6046 geçilmeden yukarı doğru gelebilirsek yeniden arkadaşlar buradaki tepelere doğru bir hareketle karşılaşacağız. Ama bu bölgenin altına doğru inersek herhalde ilk aşamada şöyle 58.95 civarlarına kadar bir geri çekilme mümkün gözüküyor.
Tamamdır. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Sterlin dolar paritesi için yön hala tabii ki yukarı. Yani trend hala yukarı arkadaşlar. Sadece bir düzeltme hareketi bekliyorduk. Bu düzeltme hareketi ilk olarak belirttiğimiz hedefe geldi. Devamı için artık yani 60-65 civarlarına geldi. Gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde bunu paylaşmıştık. Şimdi geri çekilme devamı için 60-45'lerin kırılmasını bekleyeceğiz. Aksi takdirde trend dahilinde yön yukarı olmaya devam edecek. Gelelim altına. Altın için söyleyebileceğimiz şey nedir? Altında ise arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. 1364 civarlarında yukarı doğru bakın buradaki trend çizgisini hatırlıyor musunuz? Sabah saatlerinde paylaşmıştım, göstermiştim sizlere. Buradaki trend çizgisi nereden bulmuştuk biz bunu arkadaşlar? Bakın şuradaki trendin tepe ve tepelerle oluşan trendin arkadaşlar simetriğini almıştık ve şuradaki simetriğini arkadaşlar buradaki dip seviyesine yerleştirmiştik ve bakın burası kırıldıktan sonra aşağı doğru sert bir hareket başlamıştı hatırlıyorsanız ve Fed'le beraber gelen harekette arkadaşlar bu turuncu çizgiye kadar bizi taşıdı ama daha fazlasını değil. O yüzden şu anda artık bu yukarı trendin devamı için arkadaşlar bu turuncu çizgiyi referans olarak alacaksınız. Sabah saatlerinde sizlerle paylaşmış olduğum şablonda bu çizgiyi göreceksiniz. Yani şu anda şablonu yüklediyseniz kendi grafiklerinize bile bu söz konusu olacaktır. Tamamdır. O yüzden arkadaşlar altında 1370 60 yani 1370 ile 1375 50 arasındaki bölgeye dikkat edin. En azından kapanışa kadar bu bölge geçilmediği takdirde her yukarı hareket düzeltme hareketini başlatabilir. Tamamdır. Bunu söyleyelim. 1369, 90, 1375 civarlarındaki bölge önemli. Altına doğru inersek 1355, 65'ler karşımıza çıkacak. İlk düzeltme sonrasında ise 1340-97 civarları ki buradaki 200'lü hareketli ortalama biraz daha yukarıda bakın 42-20 civarlarında. Ben bunun buraya daha hızlı ineceğini tahmin etmiştim aslında sabah saatlerinde. O yüzden pivot noktasının daha kuvvetli olabileceğini düşündüm ama birazcık gecikti. Ama önemli olan bu seviyeye artık yaklaşması. Yine yani 40-42 arası eğer 55'leri kırarsak aşağı doğru bir düzeltme için güzel bir seviye olacaktır. Artık buradan tepkiyi tekrar yukarı mı aşağı mı verecek tekrar bir değerlendiririz ama şu bölgeye lütfen dikkat edin. 1340-42 arasında 41 ile 43 arasındaki bölge diyelim artık buraya. Tamamdır arkadaşlar. Evet, altın içinde bunu söyleyebiliriz.
Şimdi bunu da buraya alalım. Tekrar yerine koyalım arkadaşlar. Bunu da buradan tutalım ve buraya çekelim arkadaşlar. Evet, Euro dolar nerede? Alt 51 yok, kaç? 35-50. Bakın gene gördünüz mü? Gene yukarı hareket, hop gene isteksiz. Karlar alındı. Hafif bir aşağı tepki yapıyor. Belki gene bu 43'lere kadar gelecek. Oradan sonra yeniden küçük hafif aşağı hareketler kar alımı olacak. Sonra tekrar yukarı yapacak. Mavi bölgeye dikkat. Az önce söylediğimiz gibi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dolar Japon yeni. Dolar Japon yeni için bugün ne demiştik? Aşağıda 90, daha doğrusu şurada bir kelebeğimiz vardı bizim, hatırlıyorsanız. Bazı arkadaşlarımız acaba siz kafadan formasyon mu uyduruyorsunuz diye de bazı yeni gelen arkadaşlar sormuş. Dedik ki hayır, kafadan formasyon uydurmuyoruz. Sadece buradaki trend çizgilerine espriyle karışık olarak size bir formasyonmuş gibi anlatmaya çalışıyoruz. Ha, ismini biz mi bulduk derseniz bu papyonu arkadaşlar, evet papyon olarak biz bunu <laughs> yapmaya çalıştık. Papi papi <laughs> diyor Sayın Zühre. Aynen öyle. Ama arkadaşlar papyon, papi her neyle adlandırırsanız adlandırın arkadaşlar. Çalıştı mı? Çalıştı. Size kar sağladı mı? Eğer takip ettiyseniz sağlamıştır çünkü. Papyon dedi ki bize bu civarlardan geri çekilme bekliyoruz. Bu geri çekilmenin hedef noktası 79, 97-90 civarları. Geldik mi? Hedefe geldik. Buradan bir tepki bekliyor muyduk? Papyona göre bekliyorduk arkadaşlar. Bu hareket geldi mi? 167 pip. Fena mı? Dün geceden beri. Var mı peki başka bu şekilde düzeltme yapan parite arkadaşlar? Dolar TL'yi hariç tutuyorum tabii ki. Dolar TL'den bahsetmiyorum da majör pariteler açısından bence yok. O yüzden arkadaşlar güzel çalıştı. 99-50 civarlarında şu anda 50-52 arasında. Açıkçası tabii ki sadece buna bakarak işlem yapmıyoruz. Bu biraz daha genel görünümü bize sunuyor ve hedef olarak da sunduğu seviye şöyle 50'lerin de üzerinde arkadaşlar. Yine şu tepe noktalarıyla yani 100.62 ile 101.13 civarları olacaktır. Şimdi biz bu kelebeğe benekler eklemeye başlayacağız. Bilmiyorum farkını yani biliyor musunuz ama yavaş yavaş benekler eklemeye başlayacağız biz bu kelebeği arkadaşlar. Bunu bunun üzerine yapınca <clears throat> pembe oluyor ama peki pembe olsun. Kelebeğin benekleri ne renk olsun arkadaşlar? Anket açıyorum. Sarı. Sarı koyarsak ne renk oluyor? Bu zaman da beyaz oluyor. Arkası mavi olduğu için fon. Değişik değişik renkler deneyelim. Bu da çok kötü oldu. Kelebeğin kanatları. Peki hadi şöyle değişik bir renk yapalım. Birazcık fosforlu bir renk oldu.
Hocam kelebek elden gitmesin sonra. Zaten bu kelebek değil, papyon da işte bazı arkadaşlar papyona tepki gösterdi diye yavaş yavaş. <laughs> Peki arkadaşlar, puantiyeli bir papyon yapıyoruz. Puantiyeli papyonun hedef noktası burası. Şimdi bakın bunu aşağı doğru burası vardı. Yukarı doğru bakın şurası vardı. Papyonun kelebek şeyleri, benekleri bunlar. Eğer bu seviyeye doğru bir hareket gelirse ondan sonra yine şu taraflara doğru bir hareket etme potansiyeli olacak ki önümüzdeki 3-4 gün sonra eğer olursa arkadaşlar herhalde şu bölgeye tekabül edebilir. Eğer hızlı bir harekette yarın şu bölgeye ya da arkadaşlar şu bölgeye doğru bir hareket gelirse bu bugün için, bu da yarın için olan hedef olacaktır. Sonrasında şuradaki bölgeye kadar geri çekilmesine devam edebilir. Tabii dediğim gibi bu genel görünümü bize sunuyor arkadaşlar. Hani şu bölge ya da birkaç gün daha geçerse arkadaşlar belki de şu bölge benekli papyon bu şekilde zaten. Papi iyiydi. Peki tamam, papi kalsın o zaman. Bu genel görünümü belirtiyordu. Kısa vadede de bazı görüşlerimiz vardı hatırlıyorsanız. Sabah saatlerinde hedef olarak kullanacağımız bölge bakın burasıydı arkadaşlar. Eğer 98.33'ün üzerinde zaten ilk beklentimiz yukarıydı. Nereye kadar? 98.92'ye kadar. Sonrasında burası kırılırsa ne dedik arkadaşlar? 99.30 99.41 arasında kadar bir hareket bekliyorduk. 40'lar da kırılırsa arkadaşlar şuradaki 200'lük hareketli ortalamadan bahsediyorum. Hareketin 99.72 ve 99.90'a kadar gelme potansiyeli var demiştik. Şu an arkadaşlar buraya doğru bir hareket var. Yukarı yönde görmüş olduğunuz gibi bu hareketin eğer ki devamı gelirse yukarı yönde arkadaşlar nereye kadar gider diyorsunuz? Zaten onu da söyledik. 99.72 ve 99.90 civarları hedef olarak karşımıza çıkabilecek olan bölgelerdir. Paylaşmış olalım biz de. Tamam. Yani dolar Japonya için de bunu söyleyebiliriz. Hiçbir parite arasında koordinasyon falan aramaya kalkmayın arkadaşlar. Aradığımız şey burada bence, yani burada aramanız gereken şey bence arkadaşlar. Bir saniye şuradan bir kontrolünü yapalım. Daha doğrusu şunu demek istiyorum. Her pariteyi kendi içerisinde bireysel olarak değerlendirmek çok daha sağlıklı olacaktır demeye çalışıyorum. O yüzden hani o parite böyle yaptı, şu parite şöyle yaptı gibi bir yaklaşım içerisine girmeyin. O parite çıktıysa bunu da çıkartır, bu düştüyse bunu da düşürür şeklinde bir yaklaşım içerisine çok fazla girmeyin. Hani belki euro dolarla dolar frank arasında bunu yapabilirsiniz ama sterlin zaten başlı başına kendi başına takılan bir parite. Bu aralar İngiltere'den kaynaklı olan haberlerden dolayı altında zaten çok fazla hani Amerika'dan gelen haberler dışında Çok fazla şey yapmamak gerekiyor. Birbiriyle koordine şekilde çalışmamak gerekiyor. Onu da söyleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Dolar Japonya için de bunu söyledik. Dolar TL'ye de bakalım hemen. Sabah saatlerinde biliyorsunuz 92.70'in üzerine yukarı hareket beklentimiz vardı. Bu hareket beklentimiz ilk olarak 95.82 olarak belirttiğimiz seviyeye saat 15-16 arasında ulaştı arkadaşlar. Şimdi yukarı hareket bir miktar daha devam ediyor. Burada da 96.60 civarları hedef olarak karşımızda. Bu bölge önemli. Buradan bir tepki geldi geldi. Gelmezse arkadaşlar yukarı hareket devam 97.35 ve 97.85 civarlarına kadar bir tepkiyle karşılaşabiliriz belki. Tamamdır. Şimdilik özetler bu kadar. Biz birkaç pariteye daha bakacağız. Sonrasında ise zaten canlı yayında sonuna gelmiş oluruz arkadaşlar. O yüzden canlı yayın kaydını durduralım ve biz burada olan arkadaşlara devam edelim.